Bir sevgili hayal edemiyorum.
Peki şöhret nedir? Şöhret oldunuz mu?
Şimdi eğer şöhret insanların beni tanımasıysa, evet şöhret oldum. Çünkü her gittiğim yerde arabayla bile geçerken insanlar beni tanıyor. Karanlıkta yürürken insanlar benim gölgemden tanıyor, yürüyüşümden tanıyor. Nedense hemen fark ediliyorum. Şu veya bu şekilde. Bu mahiyette şöhret oldum. Fakat hayatımda ne değişti diye sorarsanız hayatımda hiçbir şey değişmedi.
Size ön yargılı davrandığını düşünüyorsunuz.
Evet.
Bazı kesimler.
Hala önyargılı davranılıyor. Mesela bu ülkede bana hala Türkiye'nin zencisi muamelesi yapan bir takım televizyon kanalları var. Bir takım gazeteler var.
Nasıl zenci? Ne demek istiyorsunuz bununla?
Evet, nasıl zenci? Türkiye'nin zencisi. Nasıl? Bunu da ne söylemek istiyorum? Benim klibimi, benim hiçbir şekilde yayınımı yapmamaya karar vermiş veyahut da yapmak istemeyen bir takım kanallar ve gazeteler var. Bu bence ayrımcılıktır. Bunu yapmaları için hiçbir sebep yok. Ben ki
Bunca yıl herkesten kaçtım, en sonunda buldum sandım.
Türkiye kriterleri içerisinde bir yarışmaya girmiş ve adilce yarışmış bir insan.
Ansızın içimde açtım, yapma dedim, yaptım gönül.
İnsan olmaya karar vermiş ve sadece şarkı söylemek isteyen bir insanım.
Gözleri senden uzaktı, fark edilmez bir tuzaktı.
Onlar sizin suç dosyanıza mı bakıyorlar şarkılarınızdan çok?
Bilmiyorum. Bunu onlara sormak gerek.
Sana böylesi yasaktı, yapma dedim, yaptım gönül.
Esasında önemli olan görünen zencilik veya beyazlık değil.
O bir yolcu sel bir hancı gördüğüm en son yalancı.
O gibi düşünen, önyargılı davranan insanlar ve insanları insanlardan ayırt eden insanlar aynaya baktıkları zaman esasında gerçek zencilerin kendilerinin olduğunu göremiyorlar.
İçindeki deli insancı, gitmez dedim kaldı gönül.
Çünkü kalpleri henüz aydınlanmamış.
Sen istedin ben dinledim, senden ayrı olmaz dedim.
Esas olan kalp beyazlığı veya siyahlığıdır. Dış görünüşün hiçbir anlamı yoktur. Onların öğrenmesi için mutlaka bir gün zaman gelecek. Çünkü gün olur devran döner, herkes ektiğini biçer. Ah İstanbul, İstanbul alalı, hiç görmedi böyle keder. Geberiyorum aşkından, hiç kalmadı bende gururdan eser.
Albümünüz yeni çıktı. Çok da başarılı bir satış grafiği var anladığım kadarıyla. İşte Hayal Edemiyorum, onun çıkış parçanız oydu. Albümde adını taşıyor. Siz hayal edemiyor muydunuz?
İşte zaman her şeyi değiştiriyor. Yani bu şöhrete girmeden önce hayatımda hep müzik vardı. İçimde her zaman o müzik insanı vardı. Bir gün mutlaka bir kaset yapacağım. Bir gün mutlaka işte herkesin bilinen bir şarkıcı olacağım diye umudum vardı içimde. Fakat şimdi anladım ki bu şöhret, bu sanat dünyası sadece bir kasetten, sahneye çıkıp şarkı söylemekten veyahut da bir filmde, bir dizide, bir reklamda oynamaktan ibaret değilmiş. Yani yarışma sırasında da kendime ses bakımından diyorum. Ses bakımından tam anlamıyla ifade edememiştim. Bu albümde biraz toparlandım. Fakat bundan sonraki albümü sorarsanız bundan daha iyi olacağından eminim. Albümümün daha önceki tarihlerde, yani yaz başlangıcına kadar yetişmesini isterdim. Çok arzu ederdim. Yazın sayısız Türkiye konserleri vermek isterdim. Mesela Adanalıyım, Adana'dan bahsettik ve hala Adana'da bir konser yapmadım. Bunun sebebi de albümün çıkmaması.
Hı.
Fakat artık albüm var ve en kısa zamanda İstanbul ve Adana'da konserlere başlatacağım. Ve olması gerektiği gibi aheste aheste devam edecek inşallah.
Aşk şarkıları mı söyleyeceksiniz?
Hayır. Zaruret bir aşk.
Yani nasıl şarkılar söylemek istiyorsunuz?
Mesela albümde benim Zaruret diye bir parçam var.
Hı.
Zaruret. Zaruret bir aşk parçası değil.
Hı.
Zarureti dinlediğiniz zaman ve içine baktığınız zaman sadece gerçek anlamda mahkum edilmiş değil, ruhen mahkumiyeti yaşamış insanların hayatı tekrar başlamasını çağrıştıran, hayatın gerçekleriyle bütünleşip umut veren bir şarkı olduğunu göreceksiniz.
Çok teşekkür ediyorum. Çok keyifli bir sohbetti.
Rica ediyorum. Ben teşekkür ediyorum. Umarım sizleri sohbetimle sıkmamışımdır.
İyi ki.